Aynı şeylerden bahsediyoruz. Kafamızı gidip duvara vurup vurup geri dönüyoruz. Ya farklı şeylerden bahsetmek gerekiyor. Bu halk için ne yaptıysak yaranamadık.
Neden öyle diyorsun ki Ergül? Bak Latin Amerika'ya, onlar da defalarca kez darbeye maruz kaldılar ama toparlamasını bildiler.
Demek ki oluyor. Demek ki yeni yollar bulmak lazım.
Yeni yollar da bir denemedik. Çançan yolu kaldı. Ama öyle diyorsun da.
Çonçağın yoluna şimdi girmesin. Boş ver.
Yusuf abi hoş geldin ya. Geçmiş olsun.
Sağ olasın, sağ olasın.
Kusura bakma orada tanıyamadım ilk başta da.
Olsun ya, olsun. Soner'di değil mi?
Evet abi. Soner.
Ne yapıyorsun?
Ne yapayım ya? Üniversite bitti. İş aradım bir sene. Baktım olmadı, askere gittim. Öyle bekliyorum yani.
Ne okudun?
Gazi Sosyoloji.
Sosyoloji güzel.
Güzel de işte.
İş yok ha?
İş yok, güç yok. Memleketin genel hali yani.
Babanlar nasıl?
Babam da iyi, emekli oldu. Şofördü biliyorsun.
Hmm.
Öyle.
Ne yaptınız tırı?
Nasıl abi?
Tırı ne yaptınız diyorum, sattınız mı?
Tırı babam artık yaşlanınca yapamadı. Bir ortak buldu. O da bazı sorunlar çıktı aralarında. Olmayınca sattı gitti ya. Sigaranı alabilir miyim?
Tabii.
Yani yıllardır yok Sovyetler böyle yaptı, yok Orta Doğu şöyle yaptı, yok Zapatistalar böyle yaptı.
Sen ne yapacaksın abi? Aşağılara gidecek misin?
Yok ya.
Yoksa?
Buradayım, köydeyim.
Buradasın ha.
Bir yere gitmeyi düşünmüyorum daha ya. Bu ne?
Hiç şöyle bir dergi işte ya.
Ya yöntem yöntem, yıllardır yöntem yöntem. Ne yöntem? Yöntem. Konuşuyorsun, yok yol budur, yok şudur, yöntem budur. Olmaz kardeşim, böyle bu milleti ancak kandırırsınız. Başka kimseyi kandıramazsınız.
Gitme ya.
Ne selamı Osman? Selam Osman, Osman.
İyi selam Osman diyorum ben de.
Oğlum Her Bir şeysi vardır.
Kim oynuyor? Sen mi yaptın?
Siz ne yaparsanız yapın. Sonuçta gelir onun önünde biter.
İşte öyle değil.
Fakat iktidar değişti herhalde.
Ben mezar...
İktidar değişti. Lazaoğlu'nun evine iktidar değişti.
Başka bir şey var. Benim başıma
Kendine söyle ve yaz.
Osman teslim almış.
Siz onu bırakın. Ailelerle uğraşmayın. Siz uğraşabiliyorsanız kadrosuracılarla uğraşın. Sen niye peşine gitmedin?
Uzak yerde nerede gideyim ya peşine?
Niye gidemiyorsun? Peşine gitmesinse tabii aylara yazarlar. Sana niye
Ya
Sen gitseydin beyefendi.
Ben burada yoktum.
Başkasına yazdılar.
Olsaydın.
Hayır yok.
Peşine gitmedin mi başkasına yazarlar.
Yabancılar var.
Hayır, burada bir dakika.
De.
Orada Beşiktaş'ta senin de arazi var. Sen ne yaptın araziyi? Hangi ayıya verdin? Orada üstelik ayı saldırısına da uğradın. Nasıl oldu bu ayı işi?
Ayı işini ayılara soracak.
Var canım, olmaz olur mu ya?
Varsa demek ki yasa.
Ya tamam biz ona bir şey demiyoruz yok.
Bizim de var. Ama sen buradaki mevcut bin yıldan beri senin atalarının buradaki emeği olan bir araziyi şu anda bugüne kadar sen yine taşımıyorsa sana da o şeyi vermesi lazım. Ben onu demek istiyorum.
Şimdi bakın.
Ve yoksa Avrupa'nın gel Türkiye'de arazi almadan kurtulmuş yok. Ama senin elindeki beslediğin araziyi sana
Buradaki olay başka.
Kurtardık mı?
Hayret.
İnşallah Yusuf, Betkesta.
İsa aşkaris betsin kunim. Soyelli betsin.